شكرا يا ربي شكرا.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatuhu. Kıymetli Göz Nuru Derneği takipçileri ve hayırseverleri, şu an Afrika Togo'dayız. Sizlerin hediye etmiş olduğu Kur'an-ı Kerimleri burada inşallah hafızlarımıza, hafız talebelerimize dağıtacağız. Görmüş olduğunuz gibi burası medrese ve hafızlarımız da burada.
يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن، شكرا يا
Şükürler olsun, Kur'an-ı Kerimleri dağıttık hafız talebelerimize. Rabbim sizlerden razı olsun inşallah.
يا ربي يا رحمن، شكرا يا ربي شكرا، هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.